Tüketici Postası'ndan merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz efendim. Son günlerin en çok konuşulan e, meselesi fiyatlar. Özellikle marketlerdeki fiyatlar ciddi tartışmalara neden oldu. Alım gücü bir yandan düştü. Ama bir taraftan da işte özellikle gıdada yüzde sekizden bire düşürülen bir K D V e, söz konusu oldu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamayı yaparken aynı zamanda sektörden de yüzde yedi bir fedakarlık bekledi. İşte biz bugün bunu konuşacağız. O yüzde yedi fedakarlığı yapacağını söyleyen ismi ağırlayacağız. E, çünkü bunun adı tam bir fedakarlık. Bir tarafta baktığınızda enflasyon oranlarında üretici ve tüketici enflasyonu arasında yüzde kırk dört buçuğa, kırk dörde yakın bir fark var. Halen üretici yansıtamamış halde maliyetlerini. Buna rağmen yüzde yedilik biz bu kampanyaya katılıyoruz diyen ismi ağırlayacağız. Çok kıymetli konuklarım var efendim. Ee, Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis ve Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Avukat Mehmet Bülent Deniz bizlerle birlikte. Öncelikle her iki konuğuma da hoş geldiniz diyorum. Sayın Reis, e, nasıl yapacaksınız bu fedakarlığı? Buyurun siz de başlayalım.
Sizin de belirttiğiniz gibi üretici fiyatları tüketici arasında bir makas var. Üretici fiyatlarının e, bizim sektörümüz, gıda sektörü rekabetin yoğun olduğu bir sektör, ölçülü olarak ve kademeli olarak yansımaya başlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, tüm sektörlerin de bu konuda e, hassasiyet göstermesini de talep etti. Biz de ortak sorumluluk ve aynı zamanda e, gönül esasına, gönüllülük esasına dayalı olarak tüm uluslararası zincir mağazaları ve yerel zincirlerle konuşarak yüzde yedinin üzerine yarı yarıya ortak e, birlikte yapmak üzere bir yedi daha koyalım ki yüzde on dörde çıksın. Bu da tüketici için daha değerli olur düşüncesiyle bu hareketi başlattık. Ve e, ertesi gün hemen bu konuşma yapıldığı günün ertesi itibariyle de faaliyete geçtik. Tabii daha önce sizlerin de söylediği gibi maliyetler çok ciddi. Özellikle Kasım ayında sonra başlayan Aralık'ta yukarıya doğru çıkan döviz kurlarındaki artış da başta ambalaj maliyetleri olmak üzere nakliye, lojistik, bunların hepsinde çok ciddi bir artış söz konusu oldu. Biz de bunu tam yılbaşı için düşünürken, planlarken biraz daha sabredelim, bu hesaplamalarımızı ona göre yaparız derken yine yirmi Aralık'ta almış olduğumuz bir kararla yine tüketicinin yanında olma düşüncesiyle, tüketicinin faydasına Kasım ayında yapmış olduğumuz, Aralık ayının ilk haftası da yürürlüğe koymuş olduğumuz sabit fiyat uygulamasını Ocak ayının sonuna kadar da devam ettirmiştik. Burada önemli olan sizlerin de geçmişte bildiği gibi Sayın Bülent Başkanımın da sizin de biz bunu ilk defa yapmıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında o dönemde ekonomik sıkıntının ve krizin olduğu dönemde biz e, enflasyonla mücadele sadece hükümetlerin değil iş adamlarının görevidir diyerek ilk defa Türkiye Cumhuriyet tarihinde bir hedging yaparak, yani biz kendi tedbirlerimizi alarak e, fiyatlarını sabit fiyat uygulamasını Türkiye'de ilk defa gerçekleştirdik. O dönem içerisinde tabii ki bizi e, mahkemeye de vermek istediler. Haksız bir re, reklam yapıyorsunuz ya da haksız bir davranış içerisindesiniz diye, ama biz e, bunu sadece tüketicimiz açısından, halkımız açısından bu üç haneli dönem, üç haneli yıllık üç haneli enflasyonun olduğu dönem içerisinde gerçekleştirdik. Hatta e, basın mensupları arkadaşlarımız da bir ay sonra, iki ay sonra e, Ramazan ayı öncesinde biz bunu yapmıştık. E, pek çok tehditlere, pek, pek çok zorlamalara rağmen bunu gerçekleştirmiştik. Enflasyon sıfır haberi yayınlandı. Sadece kuru gıdada değil, diğer diğer ürünlerde de enflasyon rakamları aşağı indi. Aynı şekilde iki bin birde yaşanan Türkiye'deki ekonomik krizde de biz bu uygulamayı yaptık. Önemli olan e, biz bu sektörün içerisinde, bu ülkede e, yaşıyor ve bu ülkede bu vatandaşlarımıza e, belli dönemlerde sadece devletten beklemeden kendimiz de bunu yapabiliriz göstermiş olduk. Ve bizim bu yapmış olduğumuz e, uygulama da artı yüzde üç buçuk, üç buçuk birlikte e, market yöneticileriyle yapmış olduğumuz uygulamada inanıyorum ki tüketiciye faydalı olacaktır.
Tam bu noktada tüketiciye dönmek istiyorum. Şimdi e, aslında bir tarafta artan maliyetler, öbür tarafta artan fiyatlar. Burada temelde galiba tüketicinin satın alma gücünü yitirmesi e, en kritik başlığı oluşturuyor. E, hem yapılan bu hamleyi, bu fedakarlığı nasıl değerlendiriyor e, Tüketici Birliği Federasyonu e, olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem de aslında galiba burada satın alma gücü ve borçluluğu da konuşmak gerekiyor Sayın Deniz.
Evet, merhaba. Diğer konuğumuz Sayın Mehmet Reis'e saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum davetiniz için. Ee, biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak iki bin yirmi yılının e, Mart ayında, yani pandeminin hemen başladığı dönemde dedik ki bu bir alarm durumudur. Gıdada katma değer vergisi ve lojistikte kullanılan her türlü enerji maliyetleri konusunda devlet bir fedakarlıkla işe başlamalı. Özellikle gıda ürünlerinde katma değer vergisini geçici olarak sıfırlamalı veya kalıcı olarak yüzde bire çekmelidir diye ilk defa o tarihte dillendirmiştik. Aşama aşama biz e, bu talebimizi e, tekrarladık. Hatta yeni taleplerimizi de ekledik. Sadece K D V indirimi yetmez. Gıdanın lojistikinde kullanılan tüm araçlar için akaryakıtta bir teşvik, köprü ve otoyol geçişlerinde bir teşvik de olmalı dedik. Çünkü biz bu yangının başlayacağını aslında iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında ilk defa ifade etmiştik. Üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasındaki korkunç makas ilk defa o zaman kendini göstermiş. Biz de sonbahardan itibaren zam yağmuru arkasında da sağanak başlar demiştik. Maalesef bizim, biz yanıldık, sağanağa da geçtik. Tipi halinde kar yağmaya başladı tüketicinin cebine.
Bu noktada e, Kasım Aralık'tan itibaren gıda fiyatlarındaki durdurulamayan yükseliş, maliyetlerin artışı iki taraflı keskin bir kılıcı getirip Türkiye ekonomisinin ortasına koydu. Bizler biliyorsunuz e, Tüketici Birliği Federasyonu bünyesinde Market Endeksi Çalışma Grubu aracılığıyla her ay TÜİK gibi gidip marketlerdeki en ağırlıklı olarak gıda ürünleri olmak üzere ürünlerin fiyatlarını alıyoruz ve endeksimizi açıklıyoruz. Bizim endeksimizi açıkladığımız son tarih bir Şubat'tı. Ocak ayındaki e, gıda fiyatları ve market endeksi yüzde on nokta yetmiş dört artış kaydetmişti. Tam da biz bu açıklamayı yaptığımızın ertesi günü e, Sayın Cumhurbaşkanı gıdada katma değer vergisinin yüzde bire düşürülmesini ilan etti ki bizim iki yıldır zaten mücadelesini verdiğimiz bir talebimiz de bu. E, çok yerinde bir karardı. Öncelikle onu e, söylemek gerekir. Yerinde ama yeterli bir karar değil. Sayın Cumhurbaşkanı aynı e, konuşmasında sektöre de dönerek bir yüzde yedi daha indirim yapılsın e, isteğini, dileğini e, ifade ettiler ama biz tabii e, marketin rafına o ürünü koyan üreticinin, tedarikçinin ve marketin maliyetlerinden herhalde haberdarız. Yani salt tüketici açısından bakmıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu talebinin iş dünyası tarafından ne kadar yerine getirileceği konusunda tereddütlerimiz vardı ki e, hiç şaşırmadığımız bir hamle geldi Sayın Mehmet Reis'ten. Daha önceki yıllarda da doksanlı yıllardan beri biz kendisini takip ediyoruz. Ee, özellikle Ramazan ayı öncesinde de yaptığı çıkışlar e, çok yerindedir. E, Mehmet Reis'ten de yüzde yedi daha bir indirim yapılacağı yönünde sevindirici bir haber aldık. Öncelikle kendisine Türkiye tüketicisi adına teşekkür ediyorum. Aynı gemide olduğumuz bilinciyle hareket eden bütün iş dünyasının patronları, liderleri, öncüleri bizim tüketicimizin gönlünde ayrı bir yere sahiptir. yüzde yedi indirimin raflara mutlaka yansıması gerektiğine ilişkin beklentimiz var. Ayrıca zaten katma değer vergisinin düşürüldüğünün ilan edildiği gün biz pazar günü on üç Şubat'ta raflara gittik. Çünkü daha önce bu konuda tatsız deneyimler yaşamıştık. Katma değer vergisi indiriminin geçici olarak söz konusu olduğu dönemlerde o indirimin tüketiciye yansıtılmadığı yönde gözlemlerimiz olmuştu. Bu kez e, o gözlemlerimiz yerine tespitlere e, değer verelim istedik. Pazar günü gittik, rafları inceledik. Katma değer vergisi indiriminin yürürlüğe girdi. Pazartesi günü arkadaşlarımız bir daha aynı ürünler üzerinden yola çıktılar. yüz üründen yaklaşık yetmiş iki tanesinde e, pazartesi günü öğlen saatlerinde on dört Şubat'ta katma değer vergisi indirimini etiketlere yansıtılmaya başlandığını biz müşahede ettik.
Sadece yirmi iki, e, yirmi sekiz ürün için henüz daha etiketleme çalışmaları devam ediyordu. Bu noktada e, orada dikkatimizi çeken başka bir husus daha oldu. E, o, biz bir Şubat'ta iki Şubat verileri elimizdeydi. E, on dört Şubat, on üç Şubat verileriyle karşı karşıya getirdiğimizde aslında bu on beş günlük zaman içerisinde de gıda ürünlerinde maalesef e, ciddi bir zam olduğu. Dolayısıyla K D V indiriminin aslında Ocak ayı fiyatlarına göre bile tüketici açısından bir şey ifade etmediği ortaya çıktı. E, bu ahvalde e, Reis Gıda'nın yüzde yedilik bir indirimi daha getirip önümüze koymuş olması tüketicinin e, satın alması bakımından bir kolaylık sağlayacağı şüphesizdir. Ümit ediyorum Mehmet Reis'in öncülük ettiği bu güzel örneklik, aynı gemide e, olma bilincinin iş dünyasının diğer e, alanlarına da yayılması ve takip etmesi dileğimizdir. Ancak durum tabii ki sıkıntılı ve biz bu sıkıntının e, en azından sonbahara kadar da geçemeyeceği, geçmeyeceği yönünde kuvvetli öngörülere e, sahibiz. E, bütün parametreler, bizim gözlemlerimiz e, bunu gösteriyor. E, dileriz ki Türkiye salimen e, en azından stabil bir ortama doğru evrilir ama el ele vererek yapılacak bir şeydir bu. Bu anlamda e, Reis Gıda ile bizi yan yana getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü teşekkür etme fırsatı e, bulduk Mehmet Reis'e. İnşallah güzel örneklik artarak devam edecek.
Müthiş. Sayın Reis'e bir şey sormak istiyorum. Şimdi yaptığınızın tam tanımı jest. Ee, yani e, iktisadi olarak rakamları önümüze koyarsak bunun yapılabilme ihtimali yok. Bir jest yapıyorsunuz aslında. Fakat sizin her konuşmanızda, yani tarımdan e, iktisada kadar hep bir şeyi, bir konunun üstünde durursunuz. E, bunun yanıtını alarak e, isterseniz sonra bir Sayın Deniz'e de bir söz hakkı vereceğim. Öyle veda edelim. Sürdürülebilirlik. Sayın Deniz de ifade etti. Evet, K D V fiyatın üstüne gelen bir ek vergi. Ama içerideki vergiler, maliyetler, bunları da tartışır. Hatta akıllı tarımı da konuşur hale gelmemiz gerekiyor. E, bu konudaki fikirlerinizi de almak isterim.
Tabii ki tarımsal üretimdeki maliyetler çok önemli. Dünyada son on yılın tarım ürünleri girdi maliyetlerinde ciddi bir artış söz konusu. Yani bunun için söylüyorum, artık yurt dışından da Türkiye'deki fiyatları daha düşük fiyata mal etmek için ucuz ithalat dönemi artık sona erdi. Yani dışarıdan artık e, ürün hem daha e, zor alımı yapılıyor. Çünkü biliyorsunuz ki e, bu pandemi ve aynı zamanda dünyada da yaşanan kuraklık, e, bu küresel iklim değişikliğinin vermiş olduğu olağanüstü hava olaylarından dolayı dünyada da çok ciddi ülkelerde sıkıntılar var. Bir de dünyanın yüzde altmışa yakın dünya tarım ürünleri ihracatına sahip sekiz tane ülke var. Bu sekiz ülke ihracat kısıtlamalarına girmeleri ve istediği şekilde fiyatlandırma yapmaları, lojistikte yaşanan, gemi limanlarda yaşanan sıkıntılar, ayrıca Çin başta olmak üzere Mısır, Suudi Arabistan gibi ülkelerin kendi vatandaşlarının gıda güvencesini artırmak için ciddi bir stoklamaya da gittiler.
Ve bu stoklarda da ciddi bir alım yapıldı ve ne oldu? Bazı ülkelerde çok ciddi sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Ve ülkemizde döndüğümüz zaman biz iki bin yirmi Mart ayında e, bu pandemiyle beraber ülkemizde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. E, yani kendi tedbirlerimizi almıştık ama iki bin yirmi bir yılında e, dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir kuraklık yaşandı. Bazı elverişsiz hava koşullarından dolayı buğday başta olmak üzere e, ciddi rekolte kayıpları yaşandı. Her rekolte kaybı mahsul azalması bir maliyet artışı demek. Şimdi e, ülkemizde de devletin vermiş olduğu destekleme fiyatlarının çok çok üzerinde fiyatlar oluştu piyasada iki bin yirmi bir yılında. Ve biz iki bin yirmi bir yılında fiyatları konuşuyorduk. Ben o dönemde hep iki bin yirmi iki yılını da e, düşünmemiz gerektiğini, iki bin yirmi birde fiyat konuştuk ama hiç kimse iki bin yirmi bir yirmi iki yılında e, ürüne ulaşmayı kimse garanti edemez. E, gıdaya erişimi diye söylemiştim. Tüm dünya ülkelerinde olduğu gibi. Çünkü dünyada artan fiyat var. Her ülkede olduğu gibi bizim iç pazarlarımızda, ülkemizde de etki yapıyor piyasayı. Onun için bu pandemi sürecinde ve küresel iklim değişikliği ve dünyadaki artan fiyatlar dünyada ilk defa üçü bir arada oldu. Bu dönem içerisinde kendi kendine yeterli üretim, üret, üretim yapabilmek, öz kaynaklarla halkını besleyebilmek çok önemli hale geldi. Özellikle tarım ve gıda sektörünün stratejik bir sektör olduğu ortaya kondu. Şimdi biz iki bin yirmi iki yılı önümüze bakacak olursak şu an güz ekimi dediğimiz kışlık ekimler ve buğday ekimi tamamlandı. Yani hububat ekimi tamamlandı, buğday, arpa. Mercimek ekimi de tamamlanmak üzere. Önümüzdeki e, Nisan ve Mayıs aylarında da çeltik, nohut ve e, fasulye ekimi yapılacak. E, on yedi Ocak çok önemli Güneydoğu Anadolu bölgesine kar yağışı. Ve Güneydoğu Anadolu hem e, buğdayından, pamuğundan ve mercimeğin en çok üretildiği bir nokta. Buraya yağmurun yağması ve kar yağması e, İç Anadolu bölgemiz en çok buğday üretilen bölge bir yorgan örtüsü yaptı buğdayın üzerinde ve çiftçimizin yüzü güldü. Çünkü çiftçimizin pek çoğu e, gübreyi maalesef gübre fiyatlarındaki artıştan dolayı e, az gübre ekebildi. Ve hatta buğday ekimi yerine daha az su isteyen ve gübre isteyen bu, e, diğer farklı ürünlere yöneldi. Onun için buğday bizim için stratejik bir ürün. En çok tüketilen bir ürün grubu olduğu için söylüyorum. Ve e, kış aylarında yağan bu yağmur ve karın inşallah Şubat Mart'ta ve daha sonra da toprağın nemini verip bu çeltik, nohut ve fasulyenin ekimi içinde Nisan-Mayıs ayları mevsim normallerinde yağar ise ve aynı zamanda iklim şartları da elverişli olursa ki özellikle ısı olarak olursa bizim iki bin yirmi iki yılında da bereketli bir yıl alacağımız olacağı bize gelen bilgiler, yani sahadan bu bilgiler geliyor.
Ve sık karşılaştığım bir soru da şu oluyor benim ilave sorunuza. Efendim işte iki bin yirmi iki yılında yirmi bir kurak geçti. Çünkü iki bin yirmi birde üretilen ürünleri biz tüketiyoruz şimdi. Hasat dönemine kadar bir sıkıntı olabilir mi gıda ile ilgili diye. Bir sıkıntı olmayacağını söyleyebilirim ama burada çok hassas bir dönemden geçiyoruz. Ee, özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim, biliyorsunuz biz buğdayımızın yüzde seksenin üzerinde kısmını bu iki ülkeden satın alıyoruz. Onun için bu hassas dönem içerisinde arz ve e, talebin bu dengeyi en iyi şekilde, en iyi bir şekilde güncel verilerle takip etmemiz gerekiyor. Evet, bir sıkıntı yok ama bunu iyi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü durum geçtiğimiz yıllara göre farklı bir e, durum. Ve akabinde bizim e, önümüzdeki ekim, ekim ekilecek olan ürünler konusuna gelince bize çiftçilerden gelen bilgi her şeye rağmen, yani işte e, mazotun fiyat artışı, gübrenin ile artışı, ilaç, ilaçın, ilaç fiyatlarının artmasına rağmen çiftçimiz gene ekim gayreti içerisinde, ekmek gayreti içerisinde. Bize gelen bilgiler yine de ürün, bu özellikle söylemiş olduğum ürünlerde de ekiminin yapılacağı e, düşüncesi.
Hı hı.
Tabii ki mücbir sebep olmaz ise bizim e, bu, bu sene ürünümüzün iyi olacağı söyleniyor. Ancak şunu söylemek isterim. Tabii ki bizler işte K D V yüzde yediye indirildi, yedi ilave edildi, yüzde on dört oldu. Ancak bununla biz enflasyonla mücadeleyi bir yere kadar getirebiliriz. Önemli olan düşük maliyetlerle daha fazla üretim yaparsak biz enflasyonla mücadele yapabiliriz. Bunun kalıcı sürdürülebilirliğini sağlayabilmek için fiyatların bizim bir dışarıdan ithal ettiğimiz girdi maliyetleri bu yüzde altmış ile yetmiş arasında tarımsal girdi maliyetleri. Demin ifade ettik. Dünyada da son on yılın zirvesini görmüş bu fiyatlar. O zaman biz bu yüzde altmış yetmiş ki yani bunun içerisinde yüzde altmış yemi de söylüyorum. Yani burada sadece tarımsal üretimin yanı sıra besiciliği de söylüyorum. Bizim bunları en az maliyetle çiftçimize yansıtmamız lazım. Ve ileriki dönemde içinde dışarıdan ithal girdi maliyetleri olan bu ham maddenin ülkemizde ulusal olarak bunu, yani küresel ölçekte değil, biz kendi ölçeğimizde bunu üretmenin yollarını aramalıyız. İleriki dönemde fiyatlarla kalıcı mücadele etmek, enflasyonu kontrol altında tutabilmek için bunları yapmalıyız. Aksi halde biz dışarıdan tüketici, üretici eğer ürettiği ürünü daha yüksek fiyata mal ederse bu rafa daha yüksek olarak gidecek. Şimdi dedik yani bu iki bin yirmi ikide şu anki iklim koşulları iyi gidiyor, elverişli gidiyor. Bu üreticimizin yüzünü güldürdüğü gibi nihai neticede tüketicimizin de yüzünü güldürecek.
Ama onun için bizim muhakkak girdi maliyetlerinde, evet bugün sadece sulamada bile yüzde doksan beş ki sulama çok önemli. Çünkü kurak olduğu zaman siz ürününüzü sulayacaksınız. Bunda yüzde doksan beşe yakın bir e, e, enerji maliyeti var çiftçimizin. Şimdi evet çift, devletimiz yüz, belirli e, gübrede olsun yüzde otuz bir indirim yaptı. Ya da işte diğer bazı e, destekleri açıkladı. Ancak e, güncel üretim e, maliyetlerine göre bence desteklemelerin revize edilmesi önümüzdeki dönem için enflasyonda hızlı artışı en azından durduracak ve fiyatlar bir yere gelecek. Çünkü e, Çetin Bey, e, şu an dünyada fiyatlar artmış durumda. Yani petrolde de var, doğalgazda da var, doğalgaz darboğazı da var ama bunlardaki artış oranının üzerindeki bizdeki artış tabii ki üreticimize yansıyor.
Yok.
Bizim toprakla çiftçimizin arasını bulmamız lazım. Yani bu dönem çiftçimizin motivasyona ihtiyacı var. Hem aynı zamanda desteklerin daha çok artırılmasını istiyor ama daha çok motivasyona ihtiyacı var. Biz çiftçimizin sırtını sıvazlayacağız. Çünkü biz gıdaya erişimimizi, yani sofraya gelen ürünümüzü çiftçimize borçluyuz. Bizim çiftçimiz olmazsa bu ürün nereden gelecek? Ve demin ifade ettim, pandemide tüm dünya ülkeleri şunu yapmaya başladı. Gıdanın ne kadar önemli olduğunu ortaya koydu ve bugün diğer ülkeler başka ülkelerde toprak kiralayarak, arazi kiralayarak üretim yapma yolunda. Bizim ülkemiz, e, biz, biz tarım ülkesiyiz. Bizim hala erozyonla tarım toprak alanlarımız ya da e, amacı dışında kullanılsa da hala topraklarımız var. Hala bizde çiftçilerimiz bir üretim kültürü var. Ama şu bir gerçek ki sadece bugünü değil, ileriye yönelik planlar yapmak lazım. Çiftçimiz yaşlandı, yaşlı bir nüfusumuz var. Gençler maalesef artık e, üretimde yönelmiyor. Anketlerde şu çıkıyor. Yani yüzde altmışa yakın e, ailelerde tekrar üretimle ilgili, üretimle ilgili maalesef çift, e, artık köylerde, kırsalda kalmayacak gençlerimiz. Onlar geçimlerini büyük kentlerde yapmak düşüncesi içerisinde.
Maalesef.
Şöyle son olarak şunu söyleyeyim. Biz eğer planlama yaparken bir, e, ülke iç tüketimi karşılayacak. İki, sadece iç tüketimin yanı sıra kullanım için, yani bir ürünün tohum için ayrılan bölümü var, yem için ayrılan bölümü var. Aynı zamanda devir stoklarının hesabını yaparak, tırnak içinde devir stokları bu iki bin yirmi birde dünyada çok önemli hale geldi. Yani dünyaya baktığınız zaman dünya hububat üretiminin iki milyon ton üzerindeki üretimin en az yüzde yirmi beşi otuzu devir stokları olarak bekletilir. Tüm dünya ülkelerinde bu geçerli olmaya başladı. Onun için devir stoğu olmayan, olmayan ülkeler çok ciddi sıkıntılar yaşar. Devir stoklarının hesabını yaparak, ihracat potansiyelini de hesabını yaparak ona göre üretim planlaması yapmamız gerekiyor.
Üretim yapmamız lazım.
Yüreğinize sağlık.
Bu üretim planlamasını yaparsak biz tarımda sürdürülebilirliği sağlayabiliriz.
Çok net, çok net bir mesajdı aslında. Sayın Deniz, son olarak e, size de şunu sorayım. Yani Sayın Reis'in aslında söyledikleri çok net. Yani bugün bu jest yapıldı ama bu sürdürülebilir hale gelmesi lazım. E, iki cümle şunu almak isterim. Hem tüketicinin mesajını rica edeyim, hem de e, bütün bu operasyonu yapsak da günün sonunda bir satın alma gücüyle ilgili bir sıkıntı var. E, tüketicinin alım gücünü arttırmak için üreticinin üzerine maliyet yüklemeden <laughs> e, yeni bir gelir artışına daha ihtiyaç var mı?
Mutlaka var. Çünkü biz Ocak ayındaki kendi endeksimizde yüzde yirmi iki üzerinde bir rakam beklerken yüzde on nokta yetmiş dört bir rakam bulduk ve e, arkadaşlarımız şaşırdı. Şaşırmayın dedim. Çünkü tüketici alım gücü düştüğü için raf ömrü veya son kullanma tarihi gelen ürünlerde indirime gitti marketler dedim. Nitekim de bu analizimiz doğru çıktı. E, evrensel tüketici hakkıdır gıdaya erişim, sağlıklı gıdaya erişim özellikle. E, bu noktada Türkiye zor bir zamandan geçiyor. E, uzun vadeli, orta vadeli programlar, planlar bir tarafa, günü kurtaracak acil ön-, önlemlere ihtiyaç var. Tekrarlıyorum, K D V düştü. Te-, teşekkürler ama gıda ile ilgili lojistik de özellikle köprü otoyol geçişi, akaryakıt kullanımında ve tarladaki, e, mazotta mutlaka devletin bir yaklaşımı olması gerekir. Yoksa bu gemi salimen limanlara pek ulaşacağı benzemiyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sayın Reis'e de saygılarımı sunuyorum.
Sayın Deniz, Sayın Reis, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Aktarımlarınızdan ve değerlendirmelerinizden dolayı e, var olun efendim. Efendim bugün Tüketici Postası'nda son günlerin en e, gündemdeki konularından birini konuştuk. E, fiyatlar, ama o fiyatların içerisinde de işte yedilik, özellikle gıdada yüzde yedilik bir K D V indirimi üzerine yapılmış bir yüzde yedilik bir jest diyelim. Bunun altını çizelim. Sayın Reis çok net ifade etti bunun sürdürülebilir hale gelmesi için neler yapılması gerektiğini. Ki keza Sayın Deniz de e, yine altını çizdi ki e, bunun kalıcı hale gelmesi gerekiyor. Üreticinin de üretim yapabilir hale gelmesi lazım. Son açıklanan üretici fiyat endeksinin yüzde elli ikilik bir maliyet artışı da galiba ders çalışmamız gerektiğini gösteriyor. Efendim bugün konuklarım Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis, Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Avukat Mehmet Bülent Deniz'le her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.